Vazgeçmek bazen en iyi seçimdir. Bir zamanlar bir dağ köyünde çok çalışkan bir oduncu yaşarmış. İnançlı, şefkatli, iyi de bir adammış. Bir gün yine tepelerden birinde ağaç kesip odun doğrarken karşısına bir yılan çıkmış. Yüreği ağzına gelmiş önce. Baltayı tam yılanın başına indirirken göz göze gelmişler. Adamcağız ne kadar korksa da baltayı yılanın başına indirememiş. İçi acımış. Hal böyle olunca yılan da duygulanmış ve dile gelmiş. Başlamış oduncuyla konuşmaya. "Bana bak insanoğlu," demiş. "Sen merhametlisin. İstesen başımı keser alırdın. Öldürürdün beni şuracıkta. Sen bana bir iyilik ettin, ben de sana iyilik etmek isterim." Hemen yanı başındaki kör kuyuya atlamış ve bir süreliğine gözden kaybolmuş. Oduncu neler olduğunu anlamamış. Sonra bir de bakmış ki yılan ağzında bir altın lirayla geri dönmüş. "Al," demiş oduncuya. "Bundan böyle sana hep altın bir lira taşıyıp getireceğim." Oduncu hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiş. Yılanın armağanını kabul etmiş. Koşup bozdurmuş altınını. Ailesi de bayram etmiş. Karınlarını bir güzel doyurmuşlar. Pazardan da bütün ihtiyaçlarını satın almışlar. Oduncu kimseye bir şey anlatmamış. Ailesi de fazla soru sormamış. Oduncunun çalışkanlığı malum. Çok iş yaptı, güzel de para kazandı diye düşünmüşler. Oduncu her gün yılanla karşılaştığı kör kuyunun başına gitmiş ve ondan günlük altınını almaya devam etmiş. Ne var ki bir gün çok hastalanmış. Yatak döşek yatmış. Yerinden kalkıp kuyuya gidemiyormuş. Altınını alamıyormuş. Hal böyle olunca varlıklı yaşamaya alışan ev halkı hemen dara düşmüş. İhtiyaçlar karşılanamaz olmuş. Oduncu mecburen büyük oğlunu yanına çağırıp ona işin doğrusunu anlatmış. Yılanla yaptığı anlaşmadan söz etmiş. "Şimdi sen git, kör kuyunun başında bekle" demiş. "Oraya bir yılan gelecek, ağzında da bir altın lira. Oduncunun oğluyum ben de. Babam hasta gelemedi de. Emaneti kendinin alacağını söyle." Büyük oğlan hiç inanmamış babasının anlattığı bu garip hikayeye. Ama yine de gitmiş tabii. Babasının söylediği gibi kör kuyunun başında beklemiş bir süre.
Yılan önce tedirgin olmuş. Hemen göstermemiş kendini. Biraz izlemiş. Bakınmış kimdir bu yeni gelen oğlan diye. Sonra kendini göstermiş delikanlıya. Ben oduncunun oğluyum demiş delikanlı. Yılandan korkmuş önce ama bakmış zararsız, rahatlamış biraz. Yılan da karşısındakinin oduncunun oğlu olduğuna ikna olunca gidip getirmiş altın bir lirayı. Delikanlı inanamamış bu hikayenin gerçek olduğuna. Gerçekten altın bir lira taşıyor bu yılan. Kim bilir elinde daha ne kadar vardır bunlardan. Delikanlı hırsa kapılmış. Başka altınlar da varsa hepsini toptan almak istemiş. Tam gidecekken ani bir hamle yapmış ve yılanı gafil avlayıp öldürmeye kalkışmış. Ama hesapladığı gibi olmamış tabii. Yılan çevik bir hareketle korumuş kendini. Ama kuyruğunu kaptırmış delikanlıya. Can haliyle dönüp sokmuş oğlanı. Oracıkta öldürmüş. Akşam olduğu halde büyük oğlu eve dönmeyince oduncu çok telaşlanmış. Hasta da olsa kuyunun başına gitmeye karar vermiş. Sürüne sürüne çıkmış dağa. Buluşma yerine varınca bir de ne görsün? Oğlunun cansız bedeni boylu boyunca yatıyormuş yerde. Yılan da çıkmış ortaya. Kuyruğu yokmuş. Kanlar içindeymiş o da. Oduncu neler olduğunu anlamış tabii. Kahrolmuş. Oğlum bir hata etti. Hırsa kapıldı belli ki demiş. Affet, yeniden dost olalım. Olmaz demiş yılan. Sende evlat acısı, bende kuyruk acısı varken biz yine eskisi gibi dost olamayız. Bazen ne yaparsan yap, olmayınca olmaz. Bazen de kaybetmek, kazanmak demek olabiliyormuş. Biliyor musun? Yani dışarıdan baktığında senden gitmiş, senden eksilmiş. Sen uğramış ama olduramamışsın. Sen tutmaya çalışmış ama elinden kaçırmışsın gibi görünür. Kaybetmişsin gibi kabul edilir. Ama aslında kazanmış olduğunu fark etmez kimse. Çok çekiştirmenin, ısrar etmenin, zorlamanın, körü körüne tutunmanın bazen işleri daha fazla çıkmaza soktuğuna inanıyorum ben. Olmayınca olmuyor derler ya. Gerçekten olmayınca da olmaz.
Sen ne yaparsan yap olmaz. Ağla, zorla, tutun, çek, çekiştir, bağla, kilitle, sakla. Olmaz. Çünkü olması değil de olmaması bir kazançtır onun. Bırakmak, sessizce uzaklaşmak, vazgeçmek. Kapanmayacakmış gibi görünen yaraları bile iyileştirmeye başlayacaktır. Bir acıyı, bir ıstırabı, belki bir hayal kırıklığını, bir yalanı, bir ihaneti unutmak ya da affetmek çok da kolay olmayabilir. Tabii ki affetmek insanı özgürleştirir, olgunlaştırır ama her zaman mümkün olmayabilir. Hangi acının kimde nasıl bir iz ve tesir bıraktığını tahayyül edemeyiz. Herkes kendi üzerinden tarif ediyor yaşadığını. Ondaki etkisinin ne olduğu her zaman öngörülemez, tahmin edilemez. Bazen affetmek de unutmak da mümkün olmayabilir. Buna rağmen görmezden gelmeye çalışmak, bir şans daha vermek, yaşanan deneyimin ızdırabını katlanılmaz kılabilir. Bu durumda kaybetmemiş olmak, vazgeçmemiş olmak kazandığın anlamına gelmeyebilir. Belki de vazgeçmendir kazancın. Yine de çok eski dostuz. Yaptığı hatayı görmezden geliyorum. Onca yıllık evliliğimizin hatırına bana gösterdiği şiddeti sineye çekiyorum. Attığı kazığı affediyorum. Maruz kaldığın olumsuzluğu bir şekilde içine onarmaya çalışabilirsin. Affetmek isteyebilirsin. Hatta affetmeyi deneyebilirsin. Bazı şeyleri görmezden gelmeyi seçebilirsin. Olmamış ya da yaşanmamış gibi varsayabilirsin ama sonra bir de bakarsın ki aslında hepsi yerli yerinde duruyor. İçinde hiçbir şey onarılmamış. Aslında affetmemişsin. Görmezden gelemiyorsun, hep aklında. Yaşanmamış varsayamıyorsun çünkü hayatına sirayet etmiş bir kere. O acı ya da mağduriyet ara sıra zonklayıp hatırlatıyor kendini. Aslında hiçbir zaman tam olarak sonlanmıyor. Sen bitsin, unutulsun ya da bir şekilde alışılsın diye zaman vermişsin kendine ve kaderine ama olmamış işte.
Bu durumda sebat göstermenin çok da anlamı olmayabilir. Verdiğin kararlara tutunup kalmak zorunda değilsin. Sen bunlara tutunduğun sürece farkında olmadan ıstırabını da beslemeye devam ederek kalabilirsin. İşte tam da bu yüzden sessizce uzaklaşmayı düşünebilirsin. Vazgeçebilirsin. Bırakabilirsin. Affederek yakalamaya çalıştığın huzuru ve özgürlüğü belki de vazgeçerek kazanabilirsin. Bazen onurlu ve doğru olan da vazgeçmektir.